Gülüm vallahi iş güzelsin ha. Kız daha dün gelin oldun zaten, bütün evi yıkadık pakladık.
Olsun yengem olsun. Hem gelenimiz gidenimiz çok oldu. Hoşuma da gidiyor.
Ay kurban olayım ben senin yuvana. Sen yuvanı sevdin mi ya?
He.
Allah içinde mutlu huzurlu oturmayı nasip etsin. İnşallah, inşallah.
Yengem benim. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim ya? Sen bunları örmek için kaç gece uykusuz kalmıştın.
He vallahi şaşı oluyordum neredeyse. Ha güzel oldu ha Gülten ev ha güzel oldu. Vallahi inci gibi oldu ha. Dantel gibi işledik. Güzel oldu yani. Çukurova gelsin de yeni gelin evi görsün.
Sayende yengem benim.
Kız haydi. Haydi bırak artık onu Allah aşkına. Sabahtan beri oradasın. Cincik gibi oldu. Git bir çay koy. Hadi iki oturak.
Ay, vallahi duramıyorum ki yenge. <laughs> Sürekli iş yapasım geliyor. İnsanın kendi evi olunca başka oluyormuş.
Eli, eli. Gülüm hoş geldin.
Kolay gelsin size.
Var mı bir haber?
Yok abla, haber yok. Adana'yı bırakın ta Mersin'deki bütün karakolları, hastaneleri aradı sağ olsun Sevda Hanım. Ama haber yok. Ya haber çıkmasın diye dua ettim biliyor musun Gülten? Ya karakoldaysa ya hastanedeyse diye yüreğim ağzıma geldi. Başına bir şey gelmesin diye dua ettim. Sağ olsun, iyi olsun da varsın beni bırakıp gitmiş olsun.
Oh benim güzel kalpli bacım. Benim güzel kalpli bacım görüyor musun? Bak kötülüğünü istemiyor o hoşin görüyor musun? Hala isteyemiyor. Ah kuzum benim ah. Ama kusura bakma da ben biraz beddua edeceğim o yomsuza. Yani böyle benim güzeller güzelimi böyle gözyaşları içinde bırakan Raşit de yani sürüm sürüm sürümsün değil mi bir zahmet? He. Başlıyorum. Allah ona o yüz versin de kaşıyacak tırnak vermesin. Amin.
Yenge ya alemsin.
Günü gününden kör olsun, bir gün huzur bulamasın, kapı eşiklerinde yatsın. Amin. Böyle çöllere düşsün. O sırma saçlarına kıran girsin. Böyle yolum yolum yolunsun da cıllak gibi olsun. <laughs> Amin. Kuzum.
Allah. Siz de üzmeyin kendinizi, tamam mı? Hadi sen de bana bir iş versene, bir işin ucundan tutayım Gülten.
Aa, işmiş yok bacım, ne işi? Aa, hem ben siz geleceksiniz diye çay demledim. Şimdi üçümüz burada oturacağız, keyif yapacağız.
He, vallahi böyle bir saattir çay vermiyor, beni çalıştırıyor. Git kız, git hadi Allah aşkına.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.